Partilerin dirsek teması olabilir mi? Bu yaşananlardan ders alıyor mu? C H P'si, M H P'si, Büyük Birlik Partisi veya diğerleri diye o soruyu da sorayım ve C H P'ye gideceğiz. Lütfen bu haberi Allah aşkına dikkatlice izleyin. Şimdi e, C H P Ankara'da ve Kılıçdaroğlu bugün Ankara'da bir gövde gösterisi yaptı Mansur Yavaş'la birlikte. Şöyle bir söz vardır yani, dil sürçer diye. Ama bu kez el sürçtü.
Eli hep havadaydı, hiç aşağı inmedi. Saatlerce selam verdi. Kendisini bozkurt işaretiyle selamlayan bir kişiye de aynı şekilde karşılık verdi.
Ya helalden yana oy kullanacağız, ya haramdan yana.
Kılıçdaroğlu Ankara'da Mansur Yavaşlamamaktaydı. Kalabalığın arasında sessiz protesto da vardı. Mansur Yavaş'ın yıllar önce Deniz Gezmiş'le ilgili söylediklerini hatırlattılar pankartlarla.
Haramilerin iktidarını yıkıp halkın iktidarını kuracağız.
C H P lideri yolsuzluk iddiaları üzerinden yüklendi Başbakan.